Eğer eşinle sürekli bitmeyen tartışmalar içerisine giriyor ve bu tartışmaların nasıl biteceğini bilmiyorsan, şimdi sana anlatacağım hikaye bir formül niteliğinde. Lütfen dinle. Ebu Müslim Havlani bir toplulukta konuşulanları dinler. Topluluktaki çoğu insan hanımından şikayetçi ve onlarla yaptıkları kavgaları anlatmaktadırlar. Ebu Müslim sessiz bir şekilde onları dinlerken topluluktan birisi ona şöyle der. Herhalde sen veli gibi bir hanıma düştün de hiç sesin çıkmıyor, hiçbir şikayette bulunmuyorsun der. Ebu Müslim şöyle cevap verir. Ne velisi, benim hanımım delinin tekidir, deli der. Topluluktakiler şaşırır. Madem delinin teki, nasıl onunla hiç kavga etmeden geçiniyorsun? Bunun sırrı nedir diye sorarlar. Ve Ebu Müslim anlatmaya başlar. Der ki, Yüce Allah Hazreti Adem'i yarattığında sonra aklı yarattı. Akıl Hazreti Adem'in bedenine girdi. Hazreti Adem akıllı birisi oldu. Yüce Allah daha sonra öfkeyi yarattı. Öfkeye Hazreti Adem'in bedenine girmesini emretti. Ve öfke şöyle dedi. Ben akılla aynı yerde bulunamam dedi. Rabbimiz buyurdu. Ey öfke! Sen Adem'in bedenine yönel. Onun vücuduna girmeye çalış. Akıl senin geldiğini görünce çıkıp gidecektir. Sen de hükmünü icra et, yerine getir, onu deli birisi yap dedi. İşte dostlar, Ebu Müslim topluluktakilere şunu der. İşte biz hanımımla bu konuda anlaştık. Madem ki öfke bedene girdiği zaman akıl bedeni terk eder ve kişi deli olur, o zaman bir deliye bir veli gerektir der. Öyleyse evde kim öfkelenirse o sanki deli gibidir. O deliye veli rolünü karşı taraf yapacaktır. Eğer ki ben öfkelenirsem benim sinirim geçene kadar bana ters cevap vermeyecek, bana güzel sözler söyleyecek ve bana sabredecektir. Yani bir deliye bir veli rolünü oynayacaksın der hanımına. Tabii ki Ebu Müslim konuşmasının sonuna şunları da eklemeyi ihmal etmez. Der ki, aynı şey benim için de geçerlidir. Hanımım sinirlendiği zaman, o öfkelendiği zaman o deli hükmüne geçer, veli olma sırası bendedir der. Ve ben de hanımımın siniri geçene kadar, öfkesi onu terk edip aklı tekrar bedenine gelene kadar ona sabır gösteririm. Ona sesimi çıkarmam, ona ters bir şey söylemem der. Ta ki onun da öfkesi geçip, sakinleşip akıllı bir insan olduğu zamana kadar. Daha sonrasında Ebu Müslim konuşmasını şöyle tamam eder. Der ki, ey dostlar, işte bizim güzel geçinmemizin, gül gibi geçinmemizin sırrı budur.
Sizlere de tavsiye ederim. Bir deliye bir veli olma rolünü siz de üstlenin, siz de yapın, siz de uygulayın der. Göreceksiniz ki tartışmalar kısa sürede bitecek ve eşler arasındaki sevgi ve muhabbet artacak. Çünkü sinirlenen taraf kendisine karşı gelinmeyişin, kendisine sabredilişin karşılığında sabreden kişiye yani eşine karşı sevgi ve muhabbet besleyecek. Bu da eşler arasında mutluluk vesilesi olacak. Sizlere tavsiyem, sakın bir deliye bir veli olma rolü basit bir şey deyip de geçmeyin. Sadece bir kere deneyin. İşte size güzel geçinmenin sırrı.